Be velato, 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 xarabi velato. Doğru. Hey, hey, Porsale.
Tamam bile bin bile bin. Muhammed'e git, Muhammed'e git, Muhammed.
Doğru. Şey, şu. Buraya kom beni. Yol ver kardeş, yol ver. Yol ver kardeş, yol ver, ben gideyim. Hüseyin verdi mi Hüseyin?
Biz kendi hayvanlarımız şu ana kadar yayladan aşağı, yani biz yayla diyoruz, aşağı kömler. Biz orada bakacaktık, kar yağmış, kar zaten görüyorsun ne kadar kar çok yağmış. Şimdi oradaki samanlarımız bitmiş. Biz şu an köye götürüyoruz. Bu dört saattir, beş saattir biz yoldayız. Şu an köye az kalmış, köye var, varacağız. altı kilometredir yol. Zaten görüyorsun kardır. Bazı yerler fırtına gelmiş doldurmuş, bazı yerler siyah etmiş, bazı yerler kar yerler yapmış ki beton gibi. Biz üstten gelirdi. Bazı yerler zaten batıyordu. Öyle çeke çeke, çileyi çeke çeke geldik. Kara bata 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 geldik köye. Şu an biz köye vardık.
Onlar da öksürüyor.
Bu bayağı ya.